Arkadaşlar merhabalar. Sorularımıza devam edelim. Burada bir sorumuz var. Kişisel temizlikte kullanılan temizlik ürünleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Antialerjik ve doğal olanlar tercih edilmelidir. Evet. Fazla miktarda kullanmak ürün etkinliğini artırır. Hayır, zaten temizlemek için yeterli olan miktar genelde deterjanların, diş macunlarının üstünde yazar. Daha fazlasını kullanmak sadece vücudumuza ya da kıyafetlerimize, temizlediğimiz yerlere daha fazla kimyasal bulaştırmaya sebep olur. Bu yanlış. Ürünlerin son kullanım tarihlerine dikkat edilmelidir. Tabii ki de doğru. Bu bütün ürünlerde böyle. Doğru ve güvenli kullanım için ürün tüketici etiketleri okunmalıdır. Evet. Ürün seçerken parfüm ve aroma içerenler yerine katkısız, renksiz, kokusuz olanlar tercih edilmelidir söylediğimiz gibi. Cevabımız B. Sabunlarla ilgili pH değeri 5,5 olan sabunlar cildimizin asit dengesiyle uyumludur. Biz sabun seçerken neye dikkat edecektik? pH değeri 4,5 ile 6,5 arasında olanlar, 5,5 da bu rakamlar arasında ve demek ki uyumlu. Gliserinli sabunlar cildi kurutur. Gliserin içeren kimyasallar ne demiştik? Cildi nemlendirici özelliğe sahiptir. Yanlış. Ortak kullanım alanlarında sıvı sabun tercih edilmelidir. Çünkü içinde mikrop üreyebiliyordu. Cevabımız C. Yukarıdaki molekülle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Yukarıdaki moleküle bakıyorum. Kuyruk var, baş var. Sabun ve deterjanda ortaktı bunlar ama içinde benzen halkası var. Benzen halkası neyde oluyordu? Deterjanda oluyordu. Deterjanla sabunun farklarını düşüneceğiz demek ki. Sert sabundur. Bir kere bu sabun değil, deterjandır. Çünkü sabunların içinde benzen halkası olmuyordu. Yağ asitlerinin sodyum hidroksit ile tepkimesinden elde edilir. Yağ asitleri ile elde edilen hangisiydi? Sabundu. Bunlar ise yağ asidi yerine petrolle üretiliyordu. Yanlış. Kirle ve suyla etkileşime giren kısımları farklıdır. Evet, apolar kısmı kirle, polar kısmı da suyla etkileşime giriyordu. O zaman yalnız 3 doğru. 10. örnekle devam edelim. Şampuanlarda kullanılan maddelerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Birinciye bakıyorum. Sülfat kökenli ham maddeler saçları aşındırıcı özellik gösterebilir. Neydi bunlar? SLS, SLS bunlar da değil mi? Bunlar cilde aşındırıcı özellik ve alerjik özellik gösterebiliyorlardı. Ayrıca kanserojenlerdi. Yani o zaman bir doğru. SLS köpürtme amacıyla kullanılan kanserojen bir kimyasaldı. Evet. Paraben raf ömrünü uzatmak için de yani koruyucu özelliğe sahip arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı 1, 2 ve 3.
Hijyen amaçlı temizlik maddeleri. Ortamları temizlemek için kullandığımız, mikroorganizmaları yok etmek için yaptığımız tüm eylemlere hijyen diyebiliriz. Hijyen aynı zamanda sağlıklı ortamın korunması ve ortamın mikroplardan arındırılması olarak da tanımlanabilir. Mikropları etkisiz hale getirmek için iki yöntemimiz var. Sterilizasyon neymiş? Dirençli bakteri sporları. Bakteri sporu neydi? Bakterilerin üreme hücreleri. Dirençli bakteri sporları dahil olmak üzere cansız maddeler üzerinde bulunan mikroorganizmaları ortadan kaldırmak demektir. Ameliyathane malzemeleri, güzellik salonlarında kullanılan cilde doğrudan temas eden malzemeler sterile edilir. Bunlar için UV ışını kullanılır. Dezenfeksiyon nedir? Dezenfeksiyon, sterilizasyonun daha az etkili bir versiyonu diyebiliriz. Cansız maddeler üzerindeki hastalık yapıcı mikroorganizmaların ortadan kaldırılmasıdır. Bakteri sporları azalabilir ama tamamen yok olmaz. Neyde tamamen yok oluyordu? Sterilizasyonda. Dezenfeksiyon yaparken biz neleri kullanıyoruz? Sabun, deterjan, çamaşır suyu, tuz ruhu. Evde de kullandığımız şeyler genel olarak dezenfektan maddeler. Çamaşır suyu, kimyasal adı sodyum hipoklorit, temizlik ve hijyen amaçlı olarak kullanılır. En çok banyo tuvalet temizliğinde kullanırız. Ancak solunması veya temas edilmesi çok sağlıklı olmadığı için genelde banyo tuvalet dışında pek bir yerde kullanılmaması gerekir. Klorlu çamaşır suyu sodyum hipoklorit içerir. Sadece beyaz çamaşırlarda kullanılabilir. Eskiden çamaşırları beyazlatmak için leke sökücüler yerine kullanılıyordu. Fakat çamaşırları fazlaca yıprattığı biliniyor. Çamaşıra renk veren maddelerle tepkimeye girerek yapılarını bozar. Çamaşır suyuyla yıkanmış bir yere kıyafetlerimiz temas ettiğinde veya temizlik yaparken çamaşır suyu üzerimize sıçradığında çamaşırımızda ağarmalar görürüz. Bunun nedeni nedir? Renk veren maddelerle çamaşır suyunun tepkimeye girmesi. Oksijenli çamaşır suyu. H2O2 ve NaBO3 içeren oksijenli çamaşır suları her renk çamaşırlarda kullanılır. Biz bunları daha çok leke çıkarıcı diyebiliyoruz. Biz daha çok klorlu çamaşır suyunu çamaşır suyu diyebiliyoruz günlük hayatımızda. Ama bunlar da çamaşır suyudur. Çamaşır suları kuvvetli oksitleyici özelliğiyle mikroorganizmaların enzim aktivitelerini bozarak hijyen sağlar. Enzim aktiviteleri bozulunca ne oluyor? Yaşamları için gerekli olan enzimleri üretemiyorlar ve yaşamsal süreçleri sona eriyor. Güneş ışığı ve sıcaklık etkileriyle çabuk bozulan çamaşır suları son kullanım tarihine dikkat edilerek alınmalıdır. Rafta çok fazla kalmış, kullanım ömrü dolmuş, güneş gören yerlerde rafta kalmış ve evde de güneşte, sıcaklık altında kalmış çamaşır sularını kullanmamalıyız. Çünkü çabuk bozulan bir madde.
Çamaşır suyu amonyaklı temizlik ürünleriyle kesinlikle karıştırılmamalıdır. Karıştırıldığında klor gazı ortaya çıkar. Bu nedenle bayılmalar, hatta çok maruz kalındığında ölümler bile ortaya çıkabiliyor. Kireç kaymağı, sönmüş kirecin süspansiyonundan klor geçirilerek elde edilir. Yani ben ne yapıyorum? Sönmüş kireci alıyorum, üzerine klor ekliyorum ve tepkimeye girip kalsiyum hipoklorit ve kalsiyum klorür oluşuyor. Buna kireç kaymağı diyoruz. Sonra kalsiyum hipokloriti suya attığımızda hipoklorik asit veriyor ve hipoklorik asit de güçlü bir dezenfektan. Hem mikroorganizmaları dezenfekte eder hem de boyaları ağartır okside ederek. Örnekle devam edelim. Çamaşır suyu ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Yağ sökücü olarak çamaşır suyu kullanılır. Hayır, biz çamaşır suyunu dezenfektan olarak kullanıyoruz. Klorlu çamaşır suları ağartıcı özelliktedir. Az önce konuştuk bunu. Evet, ağartıyordu. Çünkü giysilerimizin içindeki renk veren maddelerle etkileşime giriyordu. Çamaşır suyu suyun sertliğini giderir. Hayır, böyle bir özelliği yok. Çamaşır suyunu amonyaklı temizlik materyaliyle kullanmak temizleme etkisini artırır. Kesinlikle böyle bir şey yapmıyorduk. Amonyaklı maddelerle kesinlikle karıştırmıyorduk. Çünkü ortaya çıkan klor gazı zehirlenmemize sebep olabiliyordu. pH değeri 7'den küçüktür. pH değeri 1 ile 7 arasında olan maddeler asidiktir. Ama çamaşır suyu asidik değil, baziktir. Cevabımız Bursa. Polimerler. Öncelikle küçük yapılı moleküllere biz monomer diyoruz. Bu monomerler birbirlerine bağlanarak polimerleri oluşturur. Bu bağlanma işlemlerine, bu tepkimelere polimerleşme tepkimesi diyoruz. Monomeri zaten söyledim. Polimeri oluşturan küçük moleküllerdir. Poli çok anlamına gelir. Mer de grup anlamına gelir. Kısım anlamına gelir. Polimerde tekrar eden gruplara mer diyoruz. Monomer daha küçük parçalara ayrılamayan en küçük parçadır. Birazdan monomer ile mer arasındaki farkı biraz daha net göreceğiz. Burada etilen monomerini görüyoruz. Etilen monomeri ortadaki bağlardan zayıf olanı başka bir etilenle paylaşarak polimerleşiyor ve polietilen oluşuyor. Burada tekrar eden grup nerede arkadaşlar? Şurası tekrar ediyor değil mi? Demek ki polietilenin meri CH2 kısmı oluyor. Aşağıda da bunu ifade etmişler. Burada vinil klorür monomerini görüyoruz. 2 tane karbon, 3 tane hidrojen, 1 tane klordan oluşuyor. Bunun polimeri neymiş? Polivinil klorür yani PVC. Bunun meri neresi? Yani tekrar eden kısmı şurası. Yine az önceki gibi CH2 gibi görebilirsiniz ilk bakışta ama burada klor da olduğu için bunun meri bu grup oluyor. Polietilenden biz neler üretiyoruz? Su şişeleri, Cam çerçeveleri, PVC çerçeve dediğimiz ve su boruları üretilen şeylerden bazıları bunlar. Polimerlerin oluşmasını sağlayan ve daha küçük parçalara ayrılmayan yapı aşağıdakilerden hangisidir? Az önce söyledik. Zaten burada diğer şıklarda çok alakalı değil. Cevabımız monomer. Biz polimerleşmenin iki tane çeşidini göreceğiz. Birincisi katılma polimerleşmesi. Organik maddeler ve karbon zincir arasındaki ikili veya üçlü bağlar bulunan maddeler doymamıştır. Bu ikili veya üçlü bağların ayrılıp da başka bir monomerle birleşmesine polimerleşme diyoruz. Yani burada bağ ikiliyken bu bağ gidip başka bir monomerle bağlanmasını sağlıyor. Polimerlerin bu şekilde oluşumu katılma polimerleşmesi sonucudur. En çok bilinen polimerler polietilen, PE diye kısaltıyoruz. Polivinil klorür, PVC, politetrafloretilen, PTFE, yaygın adı teflon, polistiren, PS, kauçuk, polipropilen, PP. Günlük hayatta yaygın olarak kullanırız bunları. Kondensasyon polimerleşmesi. Kondensasyon polimerleşmesinin özelliği nedir? Kondensasyon polimerleşmesi olduğunda yine bağı başka bir monomerle birlikte kullanarak bir polimerleşme oluşur. Fakat bu polimerleşme sonucunda su gibi, alkol gibi küçük moleküller açığa çıkar. Buna vücudumuzda proteinlerin oluşmasını örnek verebiliriz. Amino asitler içlerinde barındırdıkları zayıf bir bağını başka bir amino asitle paylaşır ve sonuçta su ortaya çıkarır. Su, alkol gibi küçük moleküllerin ortaya çıktığı polimerleşmelere de biz kondensasyon polimerleşmesi diyorduk. Kevlar, naylon, dakron kondensasyon polimerleşmesi sonucu oluşan polimer örnekleridir. Burada itfaiyeci üniforması, kurşun geçirmez yelek ve gemi halatı. Bunlar çok sağlam olması gereken maddeler. Demek ki kevlar kullandığımızda bizim ürettiğimiz malzemeler çok sağlam oluyormuş. Polimer kullanmanın bizim için çok sağlam ürünler üretmek gibi bir avantajı varmış. Yukarıda verilen polimerleşme tepkimesi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Öncelikle bakalım bu hangi polimerleşme tepkimesiydi? Bakıyorum 4 tane flor var. 4 flor ne demekti? Tetraflor. Tetrafloroetilen var burada. Tetrafloroetilenin politetrafloroetilene dönüşmesi var burada. Bu neydi? Bir katılma polimerleşmesiydi. Kondensasyon polimerleşmesi değildi ve kondensasyon polimerleşmesi olmadığı için de su veya alkol gibi molekülleri ortaya çıkarmıyordu. Bu molekül neydi? Bu polimer neydi? Teflon olarak bildiğimiz ve çok kullandığımız polimerdi. O zaman 1'e yanlış diyorum. 3'e yanlış diyorum. 2'ye doğru diyorum. Cevabımız yalnız 2. Katılma ve kondensasyon polimerleşmesi sonucu elde edilen iki farklı polimerin her ikisi için. Yani bize katılma ve kondensasyon polimerleşmesinin ortak özelliklerini soruyor. 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur? Elde tepkimelerinde yan ürün oluşur. Evet, kondensasyonda oluşur ama katılmada oluşmuyordu. Bir yanlış. Monomerlerden elde edilir. Evet, bütün polimerleşmeler monomerden elde ediliyordu. Ham maddeleri ikili ya da üçlü bağ içeren organik maddelerdir. Evet, bu ikili veya üçlü bağların zayıf olanının kopup başka bir monomere birleşmesiyle zaten polimerleşiyorduk. Bu da doğru. Cevabımız Denizli. Burada bazı polimerlerin polimer formülü, monomer hali ve kullanım alanları verilmiş arkadaşlar. Şimdi biz şöyle bakacağız olaya. Monomer neydi? Monomerler birleşip polimeri oluşturuyordu. Polimer formülünü nasıl yazıyorduk? Meri yani tekrar edilen kısmı yazıp n tane ondan olduğunu bu şekilde ifade ediyorduk. Polietilen, etilen monomeri bu şekilde. Polietilen olurken ne olmuş? Bir tane bağı başka bir etilenle paylaşarak bu hale gelmiş ve meri de bu oluyor. Torba, şişe, boru, ambalaj malzemelerinde kullanılıyor. Polipropilen, monomer maddesi propilen. Yine burada da aradaki ikili bağı başka bir propilenle paylaşarak polipropilen oluşturuyor. Burada da tekrar eden kısım buydu. Burada merle monomer çok farklı değil. Çünkü neden? Çünkü aynı monomerden oluşuyor buradaki polimerler. Birazdan farklı monomerlerden oluşan polimerler de göreceğiz. Polipropilen nerelerde kullanılıyormuş? Laboratuvar ve mutfak kapları, yapay çim, ameliyat malzemesi, oyuncak. Polivinil klorür, monomeri neydi? Vinil klorür. Yine ortasında bir zayıf bağ vardı. Bunu diğer bir vinil klorürle bağ yapmak için kullanıyordu. Burada da yine tekrar eden kısım hemen hemen monomerin aynısı. Buradaki n anlama geliyordu. N tane vinil klorür birleşti. Tetrafloroetilenden meydana geliyordu. Burada da yine zayıf bağını diğer tetrafloroetilenlerle birleşerek bir polimer oluşturuyordu. Bundan destek maddesi, tecrit maddesi, endüstri kapları yapılıyordu. Polistiren de stiren monomerlerinden oluşuyor. Bunun da meri bu şekilde ve şuraya N yazmayı unutmuşlar.
Yine n tane stirenin bir tane bağını diğer stirenlerle paylaşmasıyla oluşuyor. Kauçuk da bütadien monomerlerinden oluşuyor. Şimdi şöyle bakıyoruz. Burada iki tane zayıf bağı var. Bunun başka bir bütadienden geldiğini varsayıyorum. Bu tarafta ne oluyor? Tek bir zayıf bağ düşmüş. Bu zayıf bağların, yani çiftli bağların bir tanesi de başka bir bütadienle paylaşmak üzere bu tarafa gelmiş. Ama burada tabii ki bir önceki bütadienle de bağını göstermek için burayı da gösteriyor. Kauçuk, otomobil lastiği, ayakkabı, kemer ve elektrik yalıtıcısında kullanılıyor. Kevlar. Şimdi bakıyoruz. Burada iki tane farklı monomeri var. Mer kısmı, yani burada tekrarlanan kısmı gösteriyorduk. Mer kısmı bu ikisinin birleşimi oluyor. Çünkü sadece bu ya da sadece bu tekrarlandı diyemeyiz. Bunların birleşimi tekrarlıyor. O nedenle mer kısmını yine yazıyoruz. N tane diyoruz. Gemi halatı yapımı, itfaiyeci üniforması, tank, askeri malzemede kullanılıyor. Polietilen tereftalat. Burada da yine etilen glikol ve tereftalik asit var. Bunlar birbirleriyle ve diğer etilen glikol ve tereftalik asitlerle birleşerek polimerleşecek. Bunların da tabii ki monomerleri bu olmasına rağmen meri bu şekilde. Çünkü neden? Mer tekrar eden kısımda ve sadece etilen glikol ya da sadece tereftalik asit diyemezdim. Bu ne yapımında kullanılıyordu? Otomotiv sektöründe, dokuma sanayinde, elektrik yalıtım malzemesinde kullanılıyordu. Polimerlerin olumlu özellikleri. Polimerlerin bizim için birçok avantajı var. Bu nedenle biz bunu birçok sanayi dalında kullanıyoruz. Mesela plastik sanayisi, savunma ve silah sanayi, bina iç ve dış tesisatı, tıp, eczacılık, kozmetik sanayi, tekstil gibi birçok alanda kullanılıyor. Olumlu etkileri neymiş? Hafiftir, kolay şekil alır, kimyasal etkilere dayanıklıdır, atmosferik koşullara dayanıklıdır, mekanik dayanıklılığı yüksektir, hijyeniktir, maliyetleri düşüktür, ısı, elektrik ve sesi iletmezler. Bu ısı, elektrik ve sesi iletmeme olayı birçok elektrikli cihazda çok önemlidir arkadaşlar. Çünkü biz cihazların bazı yerlerine elektrik geçmesini isterken bazı yerlerine geçmesini istemeyiz. Aynı şekilde ısı ve sesi iletmemenin de çok önemli olduğu yerler var. Mesela ses stüdyolarını düşünün. İçeride çok yüksek desibelde ses vardır ama dışarıya bunun aktarılmaması gerekir. O zaman sesi iletmeyen bir polimerle demek ki ben yalıtım yapabilirim. Isı olayına da örnek verilebilir benzer şekilde. Polimerler gündelik hayatta sıkça karşımıza çıkmaktadır. Bu durum polimerin 1, 2 ve 3 özelliklerinin hangileriyle ilgili değildir? Az önce konuştuk. Isı, elektriği ve sesi iletmiyordu. Biz bunun avantajlarından yararlanıyorduk. Kolay şekil almaları. Evet, bu avantajlarından bir tanesiydi.
Havadan ve bulunduğu koşullardan kolay etkilenmeleri. Havadan ve bulunduğu koşullardan kolay kolay etkilenmez ve bu bir avantajdır. Üründeki bozulmanın gecikmesini sağlar. O halde 3 de yanlış. Yani 1 ve 3 ile alakalı değil. Cevabımız Edirne. Gelelim polimerlerin olumsuz özelliklerine. Hayatımızda birçok yerde kullanıyoruz. Çünkü bizim için birçok avantajı var. Ama bizim için bazı olumsuz özellikleri de var. Biz ne yapmaya çalışacağız? Avantajlarından maksimum düzeyde yararlanıp dezavantajlarını minimum düzeye indirmeye çalışacağız. Birincisi, polimer, plastik ve kauçuklar doğada kolay parçalanmıyorlar. Yani çevre kirliliğine sebep oluyorlar. Siyah poşetlerin çözülmesi 1000 yıldan daha fazla zaman almaktadır. Polimerler genelde petrolden üretilirler. Petrolden üretilen bir diğer şey de neydi? Deterjan ve o da doğada kolay çözünmüyordu. Kanserojen madde içerebilirler. Polimerler çevre kirliliğine neden olur. Polimerlerin bazıları temas ettiği gıdada vitamin kaybına neden olur. Suyla karışırlar. Besin zincirinde birikerek yavaş yavaş kirletirler. Bunu en basit nasıl düşünüyorduk? Bir balığın çok küçük bir polimer parçasını yuttuğunu düşünelim. O balığı sonra biz yediğimizde polimer parçası artık bizim içimizde. Biz öldüğümüzde, toprağa gittiğimizde artık toprağa karışıyor. Bazı polimerler alerjik durumlara yol açabilirler. Yani sentetik ürünlerin birçoğu gibi. Polimer BPA maddesi içeriyorsa hiperaktivite, obezite, beyin gelişimi, meme kanseri ve kızarıklığa yol açabilir. Aslında burada beyin gelişiminde aksama demek istemiş. Bunlara yol açabiliyor arkadaşlar. Zaten çok fazla kullanıyoruz polimerleri. Çok maruz kalıyoruz ve bu tarz hastalıklar çok yaygın. Burada dersimizi bitirelim. Haftaya sorular çözeceğiz polimerlerle ilgili ve geri dönüşümle ilgili özelliklerine bakacağız. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek üzere.